Buyukcekmece Belediyesi tarafından düzenlenen on altıncı Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali altmış dört ülkeden bin altı yüz kişinin katılımıyla sürüyor. Festival kapsamında Türkiye'ye gelen çok sayıda sanatçı İstiklal Caddesi'nde yürüyüş yaptı. Renkli görüntüler de beraberindeydi.
altmış dört ülkeden geldiler, İstanbul'u renklendirdiler. Buyukcekmece Belediyesi tarafından düzenlenen on altıncı Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali altmış dört ülkeden bin altı yüz kişinin katılımıyla sürdü. Festival kapsamında İstiklal Caddesi'nde yürüyüş yapan katılımcı ülkelerden gruplar rengarenk görüntüler oluşturdu. Brezilya, Porto Rico, Makedonya, Litvanya, Kanada ve Meksika gibi birçok ülkeden gelen gruplar yerel müzikleri, şarkıları, oyunları eşliğinde Galatasaray Meydanı'na kadar yürüdü. Gösteriler ve danslar İstiklal Caddesi'ndeki vatandaşların da büyük ilgisini çekti.